Bihter Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler Yavuz Bey.
Nasıl bugünlere geldiniz? Ee, öncelikle sizi tanıyarak bir başlamış olalım programımıza.
Tabii ki. Ee, Bihter Olcay ben. Ee, yakın geçmişimden başlayayım anlatmaya. Ee, bir Yıldız Holding e, kökenim var. Orada daha çok I T ve pazarlama yönünde çalıştım. Ee, daha sonra e, London Business School'da Executive M B A yapmak için ara verdim. Ee, döndükten sonra bir e, doğal kozmetik e, firmanın kurulumunda bulundum. E, üç bin beş yüz tane eczaneye girdiğimiz, bütün yerel, e, ulusal marketlere girdiğimiz ürünleriyle dört yıl kadar orada görev aldım. E, o süreçte de e, Bosforas e, kurmayla ilgili fikirlerim oluşmaya başladı. E, ki Bosforas bir e, KOBİ'lere özel e, bir e, toptan e, platform. E, detaylarını anlatırım. E, o süreçlerde bu fikir gelişti ve e, geçtiğimiz yıl e, İstanbul Ticaret Odası'nın e, Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'ne fikrimiz e, kabul aldı. E, şu anda e, orası tarafından destekleniyoruz ve e, projemizi büyütüyoruz. İsterseniz biraz projeden de bahsedeyim.
Ee, Yıldız Holding'de hangi pozisyonlarda çalıştınız?
E, orada daha çok e, pazarlama ve e, I T bölümünde çalıştım. Şöyle ki e, Adobe, e, I B M e, tarzı e, firmaların e, eğitim projeleriyle ve e, kitaplarının eğitim materyallerinin lokalizasyonuyla uğraşıyorduk. Aynı zamanda e, bu e, ürünlerle birlikte, bu hizmetlerle birlikte devlete ya da kurumlara projeler yapıp yürütüyorduk. E, orada genelde bu görevlerde çalışmıştım.
Ee, Bosforas'a gelecek olursak, e, Bosforas'ta firmalarda iş akış süreçlerini nasıl geliştiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle e, Bosforas, KOBİ'lere özel bir toptan e, ticaret platformu. E, hedefimiz çalıştığımız KOBİ'ler e, her zaman sıklıkla rastlayacağınız, bir caddeye çıktığınızda karşınıza çıkabilen kuaför, e, kafe, restoran, e, eczane tarzı küçük KOBİ'lerle çalışıyoruz. E, biz bu KOBİ'lerle e, öncelikle lojistik ve teknolojik destekli e, çözümler sunuyoruz bu KOBİ'lere. Böylece B iki B ticareti kolaylaştırmayı hedefliyoruz. E, üreticiler, dağıtıcılar, toptancılar e, bizim e, platformumuz vesilesiyle hem dijital pazarlama araçlarına hem de yeni nesil iletişim araçlarına erişim sağlamış olup e, çok daha geniş kitlelere ya da geniş coğrafyalara ulaşmış oluyorlar platformla birlikte.
E, aynı zamanda biz e, bir ürün listelemenin yanı sıra e, lojistik ve finansal e, çözümlerle birlikte e, ürün ve hizmete KOBİ'lerin tek noktadan ulaşabileceği bir e, yapı sunmuş oluyoruz.
Yani bir kuaför bir şampuan ihtiyacı olduğu zaman Bosforas sitesine giriyor.
Hı hı.
altı on iki tane e, şampuan, işte saç bakım kremi vesaire. E, bunların siparişini sizden vermiş oluyor, öyle mi? Siz son e, bir dediğimiz işi birebir yapmış oluyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. E, zaten e, perakende satışlarımız yok. KOBİ'leri hedeflediğimiz için tu, e, satışlar genelde toptan olmakta. E, kuaför kendi ihtiyacı olan şampuan tarzı, sprey, boya, işte bu bir kafe ise yağ, e, işte e, kullanat malzemeler olabilir. Bu tarz malzemeleri üç beş ko-, e, kolide olabilir. Yarı palet e, bazında da olabilir. Genelde mikro ve küçük e, KOBİ'lerle de hızlıca çalışıyoruz. E, taleplerini bildiriyorlar. Biz stok tutmuyoruz, çalıştığımız tedarikçilerimiz var. E, tedarikçilerden mal e, KOBİ'lerin kapısına kadar ulaştırılıyor. E, ve e, KOBİ'nin alımına, e, volümlerine, hacmine göre ona özel lojistik çözümü en uygun şekilde belirleniyor. Ve aynı şekilde biz burada ödeme güvenliği de sağlamış oluyoruz.
Ağırlıklı hangi kategorilerde güçlü Bosforas'ı değerlendirecek olursanız?
E, dikey olarak e, hızlı tüketimle başladık. Hızlı tüketim malzemelerinin çok fazla e, tekrarlı alımı oluyor. Bizim için çok elverişli bir sektördü. Bu hızlı tüketim malzemelerinin karşılık geldiği e, kuaför, berber, kafe, restoran.
Biraz açacak olursak, dinleyiciler için hızlı tüketimin karşılığını açarsak e, süpermarket ürünleri diye e, tanımlıyoruz hızlı tüketim ürünlerini.
Hı hı. Ha, tabii. Aynen, hızlı tüketim ürünleri dediğimizde e, kozmetik, gıda, kullanat malzemeler tarzı, süpermarkette de görebileceğiniz. E, KOBİ'lerde de e, biraz daha farklılaşmış versiyonları olan, mesela bir kuaför için bu boyanın her tonudur, farklı spreylerdir. Hani meslek gruplarına özel kullanat malzemeler de var ya da hızlı tüketim malzemeleri de var. E, ilk başta bu sektörle başladık. E, biz KOBİ'lerimizi geliştirdikçe e, yatayda e, farklı sektörlere, tekstil, küçük ev aletleri gibi bunlarla da ilerlemek istiyoruz.
Bosforas'a bakacak olursanız sizi rakiplerden ayıran temel özellikler nedir? Biliyorsunuz bir iki tane de ulusal e, firma bu işini yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Siz nasıl farklılaşıyorsunuz onlardan?
Açıkça söylemek gerekirse şu andaki en büyük rakibimiz klasik toptan ticaret ve oluşmuş olan network etkisi. Ee, insanların yıllardır geliştirdiği ama bu Covid ile birlikte çok da hızlanan dijitale dönüşüm sayesinde ve market raporlarının gösterdiği şekilde e, bu süreçler zaten tamamen dijitale dönecek. Onun dışında dijitaldeki e, daha çok B iki C ağırlıklı olan, e, son kullanıcıya e, hitap eden bazı rakiplerimiz var, platformlar, e, pazar yerleri. E, bu pazar yerleri de yaklaşık satışlarının yüzde onunu toptana gerçekleştiriyorlar aslında. Çünkü kü-, küçük KOBİ'ler de bireyler gibi satın alma yapabiliyor. Onlar da kısmen rakiplerimiz. Ee, onun dışında B iki B ve yani tamamen toptan odaklı Türkiye'deki bazı rakiplerinden en büyük rakiplerimizden en büyük ayrışmamız bizim e, tamamen KOBİ odaklı gitmemiz. Çünkü e, farklı platformlarda daha böyle satın alma, teklif alma şeklinde daha kurumsal e, yapılanmalar da sunulabiliyor. E, bizim KOBİ'lerimiz e, daha e, e, kullanıcı deneyimi açısından daha rahat e, e, şeylerle, m, uygulamalarla çalışmayı tercih ediyor. E, karar verme süreçleri daha hızlı. E, onun için diğer rakiplerden e, bu hedef kitlemizle ayrışıyoruz ve bu hedef kitlemizin kendine has toptan lojistik ve ödeme e, ihtiyaçları doğuyor. Yani bizim o yarı palet ya da çoklu koli dediğimiz bir alan var ki biz orayı hedefliyoruz. E, burada da esnek ve e, güvenilir ve ekonomik çözümler sunarak lojistik anlamında yine e, rakiplerimize göre farklı bir alanı e, kav-, e, almış oluyoruz.
Yani şunu söylemek istiyorsunuz herhalde, fiziki dünyada toptan gıda dönen işi dijital dünyaya taşımış oldunuz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Burada aracılar olmadan işi hızlandırabildiğiniz kadar e, lojistiği maksimum hızla yapmaya çalışacağınız bir model ortaya koydunuz.
Evet, evet, aynen. Şöyle, üreticiler genelde büyük firmalarla direkt çalışmayı tercih ediyorlar. Ki bu hiç araya girmek istediğimiz bir alan değil. Yani bizim değer katmak istediğimiz yerlerde bulunmak isteriz çünkü. Ama e, Türkiye'nin daha kırsal kesimlerine doğru gittikçe araya bazen iki üç katman aracı giriyor. Üretici toptan üstüne veriyor, o toptancıya veriyor, o distribütöre veriyor. Herkes farklı marjlar koymuş oluyor ve bu küçük KOBİ'lerin esnafın kapısına gidene kadar ciddi farklılıklar oluyor fiyatlarda. Biz iş modelimiz sayesinde e, aracılar yerine e, bu aradaki farkı e, KOBİ'lere uygun ve hızlı bir şekilde kapılarına göndermek için kullanıyoruz.
Bu e, tedarikçilerle entegrasyonu siz kendiniz e, ana sağlayıcılarla yazmış oluyorsunuz değil mi? Burada ürün gamını belirtmiş oluyor firmalar. Siz bunu bir A P I ile çekmiş oluyorsunuz.
Evet.
O, o, o şekilde sistem işliyor.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet, anlık bir şekilde tedarikçilerdeki güncellemeler bizim de sistemimize düşüyor. Ee, ve dediğimiz gibi şöyle, e, tedarikçilerimizle biz, yani bir KOBİ bu tedarikçiler ise bu tedarikçilerin kendine uygulayacağı fiyat politikası çok başka. Biz burada bir sürü KOBİ'nin talebini konsolide ettiğimiz için, tedarikçiyle bu şekilde anlaşma yaptığımız için aslında çok avantajlı fiyatlar e, ve avantajlı anlaşmalar almış oluyoruz tedarikçiden.
Birbirinden çok farklı sektörler, kırtasiye gibi okullara bile satış yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Onu biraz bahsederseniz.
Ee, şöyle, e, çok fazla e, B iki C ağırlıklı olduğu için sektördeki rakipler, e, fiyatlar daha çok parakendeye yakın kaldığı için toptan e, olan rakiplerimiz de daha çok fiziksel, hani kendi bölgelerindeki, eğer bu İstanbul'daysa İstoç gibi, Ankara'daysa Gimat gibi kendi bölgelerinde fiziksel olarak hizmet verdiği için bu alanda esasında bir boşluk var. E, biz de e, çeşitli lojistik çözümleri sayesinde Anadolu'nun en ücra köşelerine kadar ulaşabildiğimiz için e, bu tarz talepleri e, çeşitli KOBİ gruplarından alıyoruz. Dediğimiz gibi bakkallar çok e, potansiyel grup, kuaförler, kafeler, okullar, e, aklınıza gelen dediğim gibi esnaf olan e, ve işini hızlıca dijitalden görmek isteyen e, bütün e, KOBİ'lere hitap ediyoruz. Şöyle bir şey var bu arada. E, yaş ortalaması sebebiyle KOBİ'ler ve satın almalar artık e, otuzlu yaşlarda, otuz beşli yaşlarda hani genelde bu insanlar e, kendi özel ihtiyaçları için dijital satın almayı zaten çok fazla kullanıyorlar. Artık oradaki rahatlığı iş satın alma süreçlerinde, tedarik süreçlerinde de yaşamak istiyorlar. Yani böyle alışkanlıklar da değişmeye başladı bu anlamda. Bu da bizim için bir potansiyel tabii ki.
Bosforas'ın içinde yer almak isteyen tedarikçiler e, nasıl bir yol izlemeli ya da nasıl e, başlıyor, süreç nasıl e, gelişiyor sizde?
Biz tedarikçilerle e, görüşüp e, planladığımız KOBİ grubuna uygun ürünleri olup olmadığını ve fiyat yapılarının KOBİ'lerimize uygun olup olmadığını değerlendiriyoruz karşılıklı. E, bizim planladığımız fazlalarımız var her ürün grubu için. E, Tedarikçilerle her zaman görüşme yapıyoruz ama e, hangi fazdaysak e, ve hangi e, KOBİ grubuna hitap etmek istiyorsak oraya uygun tedarikçilerle en hızlı şekilde çalışmaya başlıyoruz. E, bizim anlaşmalı lojistik firmalarımız tedarikçilerin kapısından e, tedarikçilerin hazırladığı ürünleri alıp KOBİ'lerin kapısına kadar iletilmesini sağlıyorlar. E, yani tedarikçiler tek tek e, işte kargolama ya da işte o e, lojistik süreçlerin ayarla, ayarlaması, fiyat alınması gibi süreçlerle uğraşmak zorunda kalmıyorlar.
Peki Bosforas'ı gelecekte e, nerede görmek istiyorsunuz?
E, Bosforas şöyle, şu anda Türkiye'de üç milyon tane KOBİ var.
Nedir?
E, biz e, öncelikle Türkiye pazarında e, ilerleyerek mümkün olduğunca çok KOBİ'ye hizmet vermeyi önemsiyoruz. Ama bunun yanı sıra e, globalden de talepler geliyor. E, Almanya'daki küçük KOBİ'lerden, esnaftan Almanya'ya satış yapıyor musunuz? Ya da işte bazen İtalya'dan, İngiltere'den bu tarz talepler alıyoruz. E, global açılım da planlıyoruz.
Yurt dışı satışınız oldu mu?
E, efendim?
Yurt dışı satışınız oldu mu bu minvalde?
Oldu. Küçük küçük yurt dışı satışlarımız olmakta. De, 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 e, yani şöyle, e, farklı bölgelere farklı reklamlar çıkıyoruz. E, hangi ürün gruplarının hangi ülkelerde, yani market araştırmalarımızı yapıp farklı e, ülkelere de girmeyi planlıyoruz. Bu süreçte satışlarımız da oluyor tabii ki, oradaki potansiyeli gösteriyor.
Yani Bosforas'ı ileride global marka yapmak gibi bir vizyonunuz var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. E, çünkü gerçekten e, Türkiye şu anda çok e, stratejik olarak önemli bir yerde. Özellikle e, çevre ülkelerde, Avrupa, Türkiye Cumhuriyetler başta olmak üzere e, buradaki esnaftan e, Türkiye için çok fazla, Türkiye'deki ürünler için çok fazla talep oluyor. E, onların da işini kolaylaştırabilecek bir e, yapı e, birçok KOBİ'nin e, işini çözmüş oluyor aslında. Ürünü tedarik etmiş oluyor, lojistiğini çözmüş oluyor, ödeme güvenliğini çözmüş oluyor. Tek noktadan e, bu tarz çözümler herkesin ihtiyacı şu anda.
Türk, Türkiye'den çıkan ürünler özellikle Orta Doğu'da da ciddi talep görüyor.
Tabii tabii.
Oralarda da bu B iki B dediğimiz sistem henüz yok gibi e, yavaş ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bu B iki B ayrı konu.
Şöyle.
Hı hı, buyurun.
Evet. Şöyle, e, B iki B tarafında e, geriden geldi B iki C'ye göre. Çünkü e, B iki B tarafındaki satın alma süreçleri hani bir e, son kullanıcının Trendyol'dan ayakkabı alıp çıkması kadar kolay bir şey değil. Buradaki cirolar, volümler çok büyük, alınan risk çok büyük. Satın almalar üzerindeki e, baskı da büyük. Onun için bir müddet e, klasik e, ilişkilere bağlı kalarak o tarafa takılı kaldı. Ama market raporları gösteriyor ki e, B iki B çok da e, hızlanacak. Statista'nın raporuna göre e, iki bin yirmi iki global e, B iki B e-ticaret satışları yirmi nokta dört trilyon dolar. Ki bu da B iki C satışların beş katı. Yani buradaki potansiyel çok büyük aslında. Ve şu anda B iki B satın almalar e, bu geçişe özellikle Covid sonrası artık hazırlar. Hem yaş hem alışkanlık olarak e, bu geçişi yapmaya hazırlar. Bir de e, B iki C'deki hızlı süreçler artık biliyorsunuz, yani bir son kullanıcı bir alı-, alışveriş yapıyor, o gün kapısına gelmesini istiyor, ertesi gün kapısına gelmesini istiyor. B iki C'deki bu hız B iki B tarafta bir vakum oluşturdu. Yani B iki B tarafta da tedarik süreçleri bu hızı besleyecek kadar hızlı olmalı. Artık kimsenin satın alma için böyle haftalarca teklif alayım, teklif vereyim bekleyecek, e, durumu kalmamış oluyor B iki C'deki bu hızlanmadan dolayı. E, bu da B iki B'nin bu, e, potansiyelini bir an önce, e, bu, buraya doğru yürümesine sebep oldu.
Biraz daha stabil, şeffaf ve hızlı bir ortam aslında, hızlı bir platform sağlamış oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son olarak e, sona gel, geldiğimize göre eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bir yatırım sürecinden de e, geçiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
E,
Hı hı. Ee, yani şöyle, biz buradaki potansiyeli e, gün be gün görüyoruz. E, dediğim gibi e, farklı sektörlerde e, farklı potansiyeller var, çok farklı esnaf grupları ve bu anlamda dikey B iki B'de e, rakiplerimiz de olacak ve hep birlikte pazarı büyüteceğiz. Ama bu e, B iki B'nin dijitalleşmesi sonucunda e, tedarik zincirinde e, sürdürülebilirlik çok önemli. E, bu sağlanmış olacak. Bizi en çok heyecanlandıran e, konulardan biri de bu. E, KOBİ'ler sürdürülebilir ekonomilerin anahtarı. Yani do-, Türkiye'nin yüzde doksan dokuz nokta sekizi KOBİ. Çok ciddi e, bir güç taşıyorlar bu anlamda. E, biz e, KOBİ'lerin talebini konsolide ettiğimizde, e, işte bu ürün depolama, taşıma süreçlerini konsolide ettiğimizde aslında karbon ayak izinden e, işte güçlü verilerin kullanılıp e, kapasite, işte kaynak analizleri, kullanım düzeyleri aslında çevresel sürdürülebilirliğe çok fazla etkide bulunmuş oluyoruz. Bir yandan da e, kırsal bölgedeki KOBİ'lere hem finansman, hem ürün, hem hizmet, teknoloji, inovasyon götürerek e, sosyal ve ekonomik anlamda da sürdürülebilirliğe katkıda bulunmuş e, oluyoruz. E, tabii ki e, bu e, yola çıkış amaçlarımızdan biri.
E, tabii sürdürülebilirlik e, burada anahtar kilit noktalardan birisi. E, özellikle hem tedarikçi noktasında hem de ona ürün sağlayan müşteri, e, ürün alan müşteriler noktasında çok e, önemli sürdürülebilirlik. Siz de hem sürdürülebilirlik hem iki tarafa çok büyük avantaj sağladığınız için hem de sektöre katkılarınız için e, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim Yavuz Bey.
Teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar dilerim, sağ olun.
Saygılar.